Ton altın hayaliyle kazdıkları tünelde kaybolan iki defineciden hala bir ize rastlanmazken ekibimiz define aranan bölgeyi havadan da görüntüledi.
Şu yeşil çatısı olan binadan bahsediyoruz Müge Hanım.
Hı hı.
Şu anda drone hareket halinde üzerimizden geçiyor Müge Hanım. Görüyorsunuz. Şu anda bulunduğumuz yer canlı yayın arabasının olduğu nokta ve burası da
Of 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 of. Bakın buradan bütün bu evlerin altından kazılacak
görmüş olduğunuz gibi Marmara Denizi.
ve eve gelinecek. Yazık, hakikaten yazık yani. Başka, yani yazıktan başka bir kelime söyleyemiyorum yani. Böyle bir kandırmaca.
Getirsin benim yavrumu, getirsin. Onlar serbest geziyor, benim yavrularım nerede? Çıkarsın getirsin. Biz burada ciğerimiz yanıyor.
Doğru söylüyor.
Benim yavrum gibi nice yavrularım şeyi kayboldu.
Onlarca kişiyi define bulma vaadiyle dolandırdığı ortaya çıkan din istismarcısının hiçbir şey olmamış gibi serbestçe dolaşması da eleştiri konusu oldu.
Bunlara inanmayın, bunlara inanmayın.
Sahibi de gelsin.
Bak inanmayın. Şu anda biliyorum belki bu programı izleyeceksiniz. Dışarı çıkacaksınız. Yine birileri böyle 10-15 kişiyi toplayıp bir şeyler anlatacak. İnanmayın arkadaşlar. Rica ediyorum şunları bir el ele verelim, def edelim artık hayatımızdan. Yeter yani. Evet efendim, vallahi def edemedik gitti yani, anlamıyorum. Yıllardır bu konularla ilgili yayınlar yapılıyor ama maalesef def edemiyoruz. Hoş geldiniz, bugün siz de aramıza katıldınız. Siz de Enes'in dayısısınız.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Dayısıyım.
Evet efendim, hem define, yani şimdi nereleri kazdıklarını, nerelerini patlattıklarını ekibin başı anlattı. Dün yayın yapamayacaksınız diye üzerimize artık ne yolladıysa yollayan kişi, ya sosyal medyadaki arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yani <laughs> harikasınız, ben. <laughs> Beni çok güldürdünüz. Çok tatlısınız. Hepinize sevgilerimi yolluyorum <laughs> buradan. Yani öyle öyle güzel esprili yorumlar yapan var ki çok teşekkür ediyorum sizlere. Ben evet sosyal medya kullanmıyorum ama arkadaşlar bana sosyal medyada yer alan her şeyi gönderiyorlar sağ olsunlar. Bugün sizi de buraya çağırdık çünkü şimdi açıklamalarını izlediğiniz zaman dün siz de anlattığınız birçokları gibi hepsini yalanlıyor bu kişi.
Daha anlatmadıklarım da var.
Şimdi bence bu sözlerinden sonra anlatacaksınız diye düşünüyorum. Canlı yayınımızda mı? Evet, canlı yayınımızda şu anda.
Evet Müge Hanım, şu anda iddiaların odağındaki kişiyle birlikteyiz.
Bak hemen kılık değiştirmiş. Gördün mü?
Kendisi hemen yanımızda.
Evet, yani ben sokakta görsem tanımazdım. Ne zaman tıraş olmuş acaba? Hepsini soracağım ama isterseniz önce bir röportajına...
Oh.
He, şuna baksana bak.
La ilahe illallah. Allah seni
Tabii kameraman arkadaşınız gösterirse. Yani ben şahsen sokakta görsem tanımazdım. Siz de kendisine böyle bir izlenim mi veriyor acaba bu sakallarla, bıyıklarla, tipiyle demiştiniz. Kendisine hepsini soracağız ama dün bize çok ayrıntılı açıklamalar yaptı. İsterseniz başlayalım, kese kese gideriz.
Canlı mı hala?
Canım.
Adım Nur Ahmet Pehlivan. Bazıları Nur Muhammed Pehlivan, bazıları Nur Mehmet Pehlivan. Bu define işinde kod adı Mehdi, kod adı Usta, kod adı Üstad diye de tanıyorlar.
Mehdiliğiniz nereden geliyor?
Ufak defineciler bana Mehdi diye koydukları bir kod isim o. İslam aleminin aradığı Mehdilikle bir alakası yok. Dinle de zaten pek bir alakam yok. Doğrusu da bu.
Peki kutsal emanetleri
Şimdi hemen söylersem siz güldünüz. Benim dinle hiçbir alakam yok.
Ya ne kadar...
Benim kod adım Mehdi diyor.
Ben size daha önce de söyledim. Çok profesyonel bir yalancı. Yani herkes şahit, 20 kişi şahit. Bunları ben yaşadım. Ben bu adamı nereden tanıyorum o zaman? Ya ben hastayım ya o hasta.
Devam edelim.
İslam aleminin aradığı Mehdilikle bir alakası yok. Dinle de zaten pek bir alakam yok. Doğrusu da bu.
Peki kutsal emanetleri vatandaşlara gösterip bu kişilerden para topladığınız iddia ediliyor.
Kimse bana yardımda bulunmadı. Ben hiç kimseden bir kuruş almadım. Hiçbir Kur'an kursu da bana yardımda bulunmadı. Benim zaten hiçbir Kur'an kursuyla işim de yok.
Define olayı nasıl başladı?
Önce bahçeye mayın dedektörleri tuttuk. Bazı emarelerin olduğunu gördük. Ekip oluşturduk. Kazıya başladık. Ayrıyeten buldum.
Geçmişte hiçbir şey buldunuz mu? Ne buldunuz?
Birkaç sikke, birkaç tane küp değerlendirdiklerimizde belli bir yere borçlarımız vardı. Şahıslara borçlarımızı ödedik. Bulunan bütün defineleri bana getirdiler. Burada satışını da yaptık.
Gümüşyaka semtinde bir hazinenin olduğunu nasıl öğrendiniz, nasıl buldunuz?
Silivri'deki kahvede ve Gümüşyaka'daki yakada kahvede çay içmeye gelirken sağdaki arkadaşlarım ve soldaki arkadaşlarım muhabbeti üzerine Murat Sinan ev sahibi arkadaşın evinin altında olduğunu öğrendik. Evi bir yıllığına kiraladık. Define aramaya başladık. Zaten daha 10 ay oldu, 2 ayımız daha var.
Kimin neyin hazinesiymiş?
Sultan Süleyman'ın yani Peygamber Süleyman'ın karısı Belkıs'a hazırladığı hazine. Bu hazinenin içerisinde külçe altınlar, sikkeler, elmaslar, tılsımlı bazı sandıklar, sandıkların içindeki kitaplar, ve kristal lahitler, kristal tabletler onlar olduğunu, aşağı yukarı 250 ile 300 ton altın olduğunu duyumlara göre biz çalışmaya başladık.
Dün ben size 100 ton demiştim. Ancak 250 ile 300 ton arası altından bahsediyoruz. Az sonra aslında beyefendi nasıl bu altınları bulduğunu da anlatıyor. Bizim herhalde kim ilgilenir? Bu şey hangi bakanlık? Enerji Bakanlığı herhalde, yani beyefendiyle çalışsa demek ki biz dünyanın en zengin ülkelerinden biri olma yolunda hızla ilerleyeceğiz.
Evet, biri olacağız.
Tonlarca altınlar var her yerde yani.
La ilahe illallah.
Nereyi nasıl kazdığınızı bize bir anlatır mısınız?
Burası Murat'ın villası. Burası da arkadaki villa. Burası da yandaki villa. Burası yandaki, burası öndeki villa. Bahçesinde çizelim. Burası villanın ön girişi.
Ön giriş, tamam.
Burası ön giriş, ön. Burası arka girişi. Buradan bahçeden giriş çıkışı buradan kullanıyoruz. Biz buradan kazıya başladık.
Villanın arkasından.
Ha?
Arkasından kazıya başladık.
Arka bahçeden kazmaya başladınız.
Aynen. Ve kazıyı yaparken de ilk girişimizde aşağı yukarı 3 metre kazdıktan sonra zaten 3 tane de sikke çıkardık. Sikkenin önünde de yılan tılsımı vardı.
Peki siz bir ekip oluşturdunuz anladığım kadarıyla önce. Nasıl tespit ettiniz ekibi?
Defineyle uğraşanların belirli takılmış olduğu kahveler var. Doğal olarak sikkeleri gösterdiğimizde ekibe katılmak isteyen çok oldu. Ev sahibine bununla hiçbir bilgi vermeden evi kiraladık.
Kaç ekip çalıştı şu ana kadar?
10 kişilik bir, 7 kişilik bir, 8 kişilik bir, 9 kişilik bir, 12 kişilik bir sürekli ekipler geldi ve değişti. Benimle birlikte sabit tek çalışan bu süre zarfında Cemal Güngördü. Enes Uçmak arkadaşımız da 1,5 ya da bir ay oldu geleli.
11 ay boyunca kazmaya başladınız. Nasıl bir yol izlediniz?
İlk çalışmada 10 metrelik çalışmada molozu hiç çıkarmadık. Sadece içeride tuttuk. Daha ileriye devam ettiğimizde molozların çoğaldığını gördük. Çoğaldığı için doğal olarak hamal tuttuk. Yüklenmeyle aşağıdaki hurdalığa atıldı. İçerisi tamamıyla hava makinesiyle hava sirkülasyonu yapılıyor. Onun haricinde iş güvenliği elbiselerimiz var. Kafamıza taktığımız baretlerimiz var. Gazın zehirlememesi için karbon monoksit gazından takmış olduğumuz maskeler var. Gündüz 4 saat, gece 4 saat çalıştık.
Yani iş güvenliğine dikkat ettik diyorsunuz.
Bütün her şey tam. Burası 2
Gerçekten artık gülüyorum yani, kusura bakmayın ama yani iş güvenliğine dikkat ederek yani baretler, hava makinaları, he?
AFAD'ın zor girdiği bir yer.
Bir tek devletten izin almamışlar Müge Hanım.
AFAD'ın yani profesyonel AFAD elemanlarının zor girdiği bir yer.
Hı hı.
Ama baret takarak giriyor.
Baret takmışlar.
Yani bu kendi şeyinde AFAD'ın yani zor böyle sıyrılarak girdiği çok ince böyle. Bu vaziyette tarif ettiler. AFAD'ın çıktığı zaman oradayız zaten 12 gündür oradayım, ayrılmadık. İlk 2 gün zaten pazar 17'si pazarı öğlenleyin oradaydım. AFAD ekipleri girme çalışmaları falan pazartesi günü.
Ya o kadar dar bir yer olduğundan bahsettiler.
Giremediler. 30 PM bir karbon monoksit kuyunun ağzında tespit ediliyor açık alan. Diğer girdikleri yerde 61 PM civarı bir karbon monoksit tespit ediyorlar. Alarm veriyor. Bunlar AFAD'ın kendi bilgileri. Ben bu işlerden anlamam. Ama bu işlerin maalesef orada olduğumuz için doğal olarak
Yalnız farkında mısınız? Bahsederken diyor ki yani bir 10 kişilik ekip çalıştı, bir 12 kişilik ekip çalıştı. Yani sürekli hani öyle
Evet. Bir sirkülasyon
La havle.
yani biz hep dün dedik ya nasıl kazılır kardeşim?
var.
Yani o kadar kolay bir işten bahsetmiyoruz ya, öyle kazmak yani kazdığın yer çöker falan o kadar.
ha ya zaten anlatılan şekil bakın bir takım şeyler var, kirli bilgiler. AFAD'ın verdiği bilgiler böylemesine iniyorlar. Böyle giriyorlar. Böyle bir çıkıp S harfleri falan böyle. Yani olumsuz bir şey var. Yani profesyonel en azından bir galeri yapar, bir şey yapar, düz gider, bir şey yapar.
İşte ama oraya gidebilmek için de işte önüne bir taş gelmeyecek.
Ama kayalar vardır.
Onlar aslında toprağı arıyorlar. Şimdi bir şey kazıyorlar ama yani taş geliyor işte, kaya geliyor öyle.
Şimdi AFAD son noktada gittiği yerde anlatılanı söylüyorum. O günkü çalışmayı anlatıyorum, oradayım. AFAD son noktada geldi, bakıyor böyle, bakmış 20 metre civarı veya 15 metre civarı bir kuyu. Fenerle bakınca dibini göremiyor.
Peki dedim, orada dedim şey var mı, merdiven falan var mı dedim. Hayır dedi, bez ipten merdiven yapmışlar. Bu da olayın şeyi.
İşte onu da anlatıyor. Şimdi oraları da anlatacak. Yani o çizimlerle, şu arayı vereyim, yani çizimlerle nereyi kazdığını da anlatıyor beyefendi. Ve en son valla bir şey taşına denk geliyorlar. İşte o taşta bu Sultan Süleyman'ın hazinesinin kapısıymış. Aslında bu hazinenin kapısının 10 tane mi 12 tane mi Gökhan daha iyi biliyor, kapısı varmış. İşte bunlar birine ulaşmışlar. Yani o kapıdan bir diğer kapıya, o kapıdan bir diğer kapıya geçeceksin. Sonunda da 300 ton altına ulaşacaksın. Ve nereyi patlatmışlar biliyor musunuz?